Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi tüm hızıyla devam ediyor. İblis İdris, Cadı Aynur yüzünden şimdilik kurtulmayı başardı. Bu adam da kedi gibi sürekli dört ayağının üzerine düşüyor. Nana telefonunu tamir ettirmek ve videoyu geri getirmek isteyecek. Umarım telefon tamir edilir. İdris'in Seher ve Aziz'in katili olduğunu artık Yaman ve polis öğrenir. İdris'in bir an önce yakalanması lazım. Çünkü psikopat İdris hapse girmemek için her türlü pisliği ve kötülüğü yapabilecek bir adam. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana ve Yaman konakta köşe kapmaca oynayacak. Nana istediği zaman konaktan tek başına dışarı çıkabiliyor. Ama Nana Yaman'ın gitmesine izin vermiyor. Nana korktuğunu ve Yaman'ın konakta onlarla kalmasını isteyebilir. Yaman çok zeki bir adam. Eğer korkuyorsa neden her gün Nana'nın dışarı çıktığını sorabilir. Yaman yine Nana'nın yalan söylediğini ve Nana'nın aşk acısı çektiğini düşünecek. Nana daha önce hiç aşık olmamış ama Nana'nın yaptıkları ve söyledikleri bunun tam da tersini gösteriyor. Nana'nın yaptıklarını ve söylediklerini şöyle bir düşünelim. Nana aşk denilen duyguyu tanımadığını, hiç yaşamadığını söylemişti. Nana aslında Yaman'a çoktan aşık oldu. Ama Nana henüz Yaman'a aşık olduğunun farkında değil. Çünkü Nana Yaman'a kötü bir şey olmasından çok korkuyor. Nana'nın Yaman'ın hayatını korumak için neler yaptığına zaten şahit olduk. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen.